Niye açılmadı bu? Rahatsızlığım akciğer, akciğer yetmezliği. Sklerodermi diye bir rahatsızlığım daha var. Akciğerimden nefes alamıyorum. Ameliyat oldum geçen sene. Ameliyattan kalkar kalkmaz korona oldum. Koronayı da ölümcül atlattım. Bir ay yoğun bakımda yattım. Yoğun bakım süreci çok çok yo- yoğun geçti, çok ağır geçti gerçekten. Yani sadece doktorları görebildim. Hemşireleri görebildim. Onun dışında kimseyi göremedim. Ya ondan sonra da zaten psikolojim bozuldu. Arttı yani iyice rahatsızlıklarım. Yani anlayacağınız ilaçlara bağlı yaşamaya başladım ondan sonra. Cihazım bozuldu. Cihazım olmadığı için sadece küçük bir makineyle idare ediyorum şimdilik. Ama o büyük makinenin olması şart. Nefes alamıyorum. Sokağa çıkamıyorum. Eve bağlı kaldım. Yani nefes alamadığım için yürüyemiyorum bile. Evin içinde zor yürüyorum. Yani kendi ihtiyaçlarımı zor görüyorum evin içinde. Annemle kalıyorum şu anda. Annem babamdan maaş alıyor. Onunla geçiniyoruz yani sadece. Yani o cihaz varken çok elektrik parası gidiyor zaten. Bin lira gidiyor aylık. Yani o olmayınca küçük tüp, küçük tüpü aldık. Onu da işte dolduramıyoruz. İki günde bir bitiyor. Dediğim gibi getirip götürmek mesele.